Neyse şimdi bir şey demeyeceğim, hadi dinleyelim.
Şarkı adı Icardi bu arada.
Şarkı adı Icardi.
Evet.
Icardi mi?
Ya senin futbolla bir alakan yok ya.
Bize ekran versene.
<laughs> Futbolla alakalı.
Vereyim abi, onu da vereyim. Ah.
Açmadan önce şunu söyleyeceğim. Chat, yarın bir gün ben bunu 24 saatte şarkı yaptık diye kurgulayıp paylaşabilirim. Aramızda ok mu? Ona göre
Tamam, hiç çaktırmayız oğlum biz. Aramızda kalır yani onlar. Okey. Hadi dinleyelim.
Bir saniye.
Klibi de var.
Başladı parti ve eğlence vakti. Eyvah basıldık memur abi. Elde Bacardi geldi şov vakti. Hatun Van'da bense Icardi. Agalar yanımda kafalar matiz. Çekemeyen kuduruyor bu kadar basit. Louis V çantada 40 bin nakit. Her daim asıl bebi ayıramam vakit. Sıfırdan zirveye daha yeni başlıyor. Altımda Merso rotam hiç şaşmıyor. Manitamı görenler hatun baya taşlıyor. Ortamın kolpası yine beni taşlıyor. Ulaşma bana lan fuck it. Olamaz kimse rocket. Yallah. Arabada çalıyor basit. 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 Başladı parti ve eğlence vakti. Eyvah basıldık memur abi.
Kliple bak, on numara oldu bu.
Geldi şov vakti. Hatun Van'da bense Icardi. Vaktim dolmaz belimde tek lak. Kolumda Daytona etmiyor tik tak. Kafam iyi olsun geceleri git yak. Yanımda sarışın diyor Baran it ya. Hem dışı hem içi yakıyor beni. Üstü Moschino sanki la Barbie. Dolgun kalçası Of bu güzelliğe eriyorum harbi.
Ulan yine bu beyin iste bak.
Telefonu duymadım çıkardı baştan. Sesli mesajlar telefonu aç lan. Aradım Ebo dedi neredesin aslan. Başladı gelin hadi parti terasta. Başladı parti ve eğlence vakti. Eyvah basıldık memur abi. Elde Bacardi geldi şov vakti. Hatun Van'da bense Icardi. Başladı parti ve eğlence vakti. Eyvah basıldık memur abi. Elde Bacardi geldi şov vakti. Hatun Van'da bense Icardi.
Bak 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 bak. Kulaklıktan bok damlıyor bak bak.
<laughs>
Bak amına kodumun çocuğu bak beni dinle.
Bir şey söyleyeyim mi?
Bir daha benden habersiz benim ismimi bir şarkında koyarsan senin amına koyarım. Bir şarkıda bile benim ismimi duyarsam ben öyle bir kere bile seni telefonda bir kere bile arayıp kardeşim parti başladı gelin dedim.
Her kullanacağım.
Bir kere aramadım ben seni ya. Ben seni aramam oğlum. Beni niye şarkıda ismimi ya?
Hayır lan tam tersi. Ebo yanlış anlamışsın.
Eray bana ne dedi biliyor musun? Ben dedi bir tane şarkı yaptım dedi. Rica etsem bana bir tane ses kaydı atar mısın? Şarkı ekleyeceğim. Dedim kardeşim atmam. Açık açık söyledim.
Ben ne yapacaktım biliyor musun Eray?
Evet.
Celal Şengör gibi bak.
Şarkıda şey diyor bazı yerlerde. Yanımda sarışın diyor Baran hit yap diyor ya.
Evet.
Orada bir kıza işte hit yap dedirtecektim. Onu koyacaktım. Ebo'ya da neredesin aslan diye bana ses kaydı at dedim. Atmadı, onu koyacaktım. Daha güzel olacaktı. Ama zaten çıkarmayacağım bir şey olduğu için eğlencesine işte.
Oh ya, hoş,
Anladım. Ya ben bir şey söyleyeyim. Eğlencesine bak, kliple birlikte güzel uyumladım bence. Hani bu tarzda bir klip yaparsan bu şarkıyla gider bence. Anladın mı?
Ya işte çıkartma dedi Cibo bunu.
Ya abicim senin karar merceğin Cibo mu amına koyayım?
Evet.
Niye mal mısın sen?
<laughs> Cyber çıkartma diyorsa doğrudur aga, ben öyle
Ya Allah Allah, bu nasıl bir mantık ya amına koyayım? Belki Ya mesela buradaki insanlar bu şarkıyı beğenmedi ya da yarın bir gün diğer insanlar çok beğendi.
Üstad oğlum.
Oradan yürüyüp gideceğim mesela. Hani Galatasaray fan kitlesini alacağım belki.
Kanka zaten olay şu. Bu şarkıyı mesela Cibo da öyle dedi. Bayağı dinlenir dedi. Hem Icardi hype'ı alır dedi. Hem de hani eğlenceli club banger. Ama
Kardeşim yalan mı söyleyeyim, hakikati mi söyleyeyim sana?
Bu çok şey SDRK type. Hani
Hakikati söyleyeyim mi sana?
O ne oluyor lan?
Ya SDRK var ya rapçi.
He, ben de bileyim o bir beat mit zannettim amına.
Bu ne sıcak amına koyayım dedi ya bizim çocuk.
Kardeşim şarkı çıkartacaksan ilk önce Eray'ın yayınına git bir dinlet. Chat'tekiler beğendim diyorsa paylaş. Beğenmedim diyorsa da paylaşma. Bu kadar basit. Bu kadar basit.
Ama işte kanka, Ebo, orada da şey devreye giriyor Ebo.
Ben sana söyleyeyim. Cibo, Mibo, Uzi, işte elde keleş falan onları dinleme yani kardeşim.
Yani mesela Eray çıkıp dinlettiğimde oğlum bunu yapmışsın diyor. Mesela kime dinlesem güzel diyor ama chat beğenmedim diyor mesela. Yani
Tamam işte oğlum, adamlar doğruyu söylüyor işte.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Ben bu sefer chatte birkaç insanın hani genel diğer şarkılarına göre beğendiğim daha fazla gördüm mesela bu sefer.
Ben çok fazla gördüm bu arada.
Evet. Yani bu tamamen tarz meselesi, anladın mı?
Eray.
Bakalım YouTube kitlesi ne diyecek?
Baran, sen son yaptığını dinlettin mi?
Vallahi öyle oğlum yani.
Son yaptığımı dinletmedim.
Ya şöyle hani benim ağzıma mesela sen takıyorsun şarkıları, anladın mı?
Hı hı.
Yani söylüyoruz mesela takar takar mesela şey yapıyoruz filan böyle Viking şeyi filan söylüyorduk bir ara.
<laughs> Evet.
Ha.
Öyle değil.
Ya öyle mesela, anladın mı? Söylüyoruz yani seveni meveni vardır ama yani hocam istiyorsan çıkar.
Ben Baran'ın diss şarkısını dinliyorum bu arada. Yarram yat aşağı kısmını söylüyorum arada sırada.
Mesela.
Ben Yağıyor Yağmur dinliyorum ama.
Aa bir tane daha geldi.